Bugün sizlerle yeni bir videoyla karşı karşıyayız. Çek lan elini. Bugün size bir satranç videosu çekeceğiz. Normal satranç kuralları ile ilgili. Başlıyoruz. Her zaman ilk önce beyazlar başlar. Beyazlar isterse ilk adımında 2 ya da bir adım ileri gidebilirler. Satrançlar geriye ya da sağa sola gidemezler. Sadece nasıl başka yöne hareket edebilirler mi? Şöyle. Bir piyonu çapraz yutabilirler. Çapraz şekilde yutarlarsa anca öyle. Yani ama böyle yutamazlar. Böyle olursa yolu tıkanıyor. Arkadaşlar. Evet, şunu çıkaralım şöyle. Şimdi sırada ise kalelerimiz. Önlerini açalım. Sırada kaleler. Kaleler düz, sol, sağa gidebilirler. Piyonların aksine onlar tam şekilde geriye de gidebilirler. Ama çapraz mapraz gidemezler. Bir taşı yutmaları için önlerinde şöyle olabilir. Ama piyon önlerinde kendi takımından biri varsa orada durmaları gerekiyor. Onları yutamazlar. Bunu zaten herkes biliyordur. Şimdi sırada gelelim atlar. Atlar ise başka taşların üstlerinden atlayabilir, L şekline giderler. Görüyorsunuz bu şekilde. Yani atların başka özelliği kalmadı. Evet. Şimdi ise son olarak fil. Ondan sonra devamını yarın devam edeceğiz. Neyse. Evet arkadaşlar, şimdi sırada fil. Fil böyle çapraz şekilde gidebilir ve çapraz şekilde yutabilir. Görüyorsunuz. Filler sadece çapraz şekilde gidebilir. Yani düz. Düz gidemezler. Yani böyle sağa sola da gidemezler. Ama çapraz şekilde geri gelebilirler. Evet arkadaşlar, bugünkü videonun sonuna geldik. Bu videonun devamını gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın.